Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Karşıdaki el patron var ya. Ya.
Niye lan?
Sarıda sarı var.
Kapı var. Kapı bir düştü.
Sarıda yatıyor.
Tekerde.
Bak bu adam sarıdaydı.
Öldü ya.
Adam bastı abi. Bayis merdiven.
Helal.
Zula kazandı.
Ha ben mi geleyim?
Eyvallah.
Abi yanlış MFT'de kaldı ya, ondan öyle.
Bomba bölgelerini koru.
Yürü.
Videodayız.
Biliyorum abi.
Boş yapma o zaman, şarkı söyleme.
Hemen.
Telif yiyor.
<laughs>
Telif yiyebiliyor.
Kapı girdi bir can.
Berat içeri bomba at.
Asist kralı.
Bir tane gri var hala.
Sol.
Tam kafadan.
Lan sarı önü sarı önü.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Ya bıçak atıyor
Zula kazandı.
Berat.
ya.
Yemin ediyorum 5 mermi sıktım ha.
Fantezi uğruna öldük.
Bomba bölgelerini koru.
Yiğit abi bir dahaki sana bir bomba göstereceğim inşallah kapı doğarsan. <laughs>
O bombayı biliyorum ben.
Göstermiş miydim ben size?
Göster.
Ha göstermiştim gerçi. Yusuf yoktu o maçta zaten. Kapı bir can gri bombalayın. Bir tanesi kısa koştu, diğerleri gri.
Hop sarı gelmiş. Sarı gelmiş sarı sarı.
Kısa kısa kısa. Öldü.
O ne lan, ölmüyor. BMR. Canı bir.
Gri.
Helal.
Asist kralı. Zula kazandı.
O ne garip bir MPT lan öyle.
Kabus desen siyah boğa, kalp desen.
Bomba bölgelerini koru.
Kalp kalp.
Kalp şey garip durur anahtarlık kırmızı.
Kalp.
Ha, ben dedim herhalde yine mor durdu şey desen kabus yine burada dedim herhalde.
<laughs> Yok benim şey anahtarlıkta kapalı da garip geldi bana tabii.
Alt var.
Alt ölü. A kapı.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Zula kazandı.
Lan nasıl çaldı ya?
Adamlar çöp ya.
Ölmeden maç tamamlıyoruz arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım dünyanın en hızlı favelasını bitirebileceğiz.
Hemen
YouTube'a hi guys bro.
Manyak bir video.
Gri kapı. Kapı solu.
Kapı sol.
Ay.
zıbam ke
Pot kız gri.
Bombayla karbon.
Sarıyla kapı, sarı kapı.
Tamam burada. Sarı yeşil arkası. Plant'in arkası yeşil.
Helal.
Zula kazandı.
Bir canım kaldı. Bomba attı ya.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Git abi aynı bombayı bekliyorum abi senden, gri bombalayacağım şimdi.
Tamam var dediğinde yollayacağım direkt MK.
Keşke A kapı çıksaydın abi, A kapıdaki atma.
Atıyor atıyor. Var var.
Kısadan yolluyorum lan o bombayı ben.
Escobar bombası.
Gri yedi.
Mer atladı.
Tam kafadan.
Büyükler oha.
Asma.
A site site.
Adamlar güzel el aldı.
Lastik kuruyor.
Büyük mer vurdu beni.
Kısa var bir tane Berat.
Bomba kuruldu.
Şimdi clutch round'u seyret.
Direkt öldü.
Sıkı mermi sıkmadan ölecek.
Bu da Ali'ye kapak oluyordu.
Ona da vurdum he ama dönüşte vurduğum için drop yedi.
Gladio kazandı.
Ha, ben adam için dedim ama.
<laughs>
Berat için demedim ki.
Bomba bölgelerini koru.
A kapı çıksın 2 ya. Bir kişi çıkınca yetmiyor. Bombalıyorlar.
Tamir yatacağım sonra çıkacağım. Kapı çıktı, bomba yedim.
Gri gri.
Tam kafadan.
Geçiyor.
Alt var. Amer geldi.
Aga be kaçıyor kendi base, kaçırma.
Helal.
Helal.
Kapı.
Helal. Bu şey tam bu sinip A kapı.
Bayağı yedi bayağı yedi.
Geri kaçtı ama sinip abi. Canı bir helal.
Zula kazandı.
Ve Kaan Revan bizi geçiyor arkadaşlar. Direkt oynamaya başlıyoruz. A kapı çıktım, gri bombalasanız yeterli.
Bomba bölgelerini koru.
Aykut'un zaten tek oynayabildiği harita Favela. <laughs>
A kapı çıktım, gri bombalasanız yeterli. Çamaşıra dikkat edin.
Tamam kanka koş.
Ben kısa rush atıyorum merak etme.
Lan atamadım bombayı.
A kapı yemedi.
İyi geçemedi.
Bloklandım amına.
İyi geçemedi.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Ölmeden el bitiriyoruz lan şaka gibi.
Bomba bölgelerini koru.
O zaman biraz kafanızı şişirmem lazım.
A kapıya gelsene Ali.
Ne?
Neyse kaldı.
M4 aldım.
Berat kapı çıkma bekle. Ben çıkınca çıkma.
Bu arada Escobar.
Ölmüyorum lan. Kapıda ölmüyorum ben, ölmüyorum.
Çık Berat çık çık.
Çıkmadılar.
Ya bu kim ya?
Bir kişi kaldı.
Ya bu kim ya?
Zula kazandı.
Devre.
Bir yanında almak lazım.
Roller değişiyor.
<laughs>
Atış yaptım.
Bombayı kur ve patlat.
Yiğit abi kısada adıma ettin kısada.
Niye lan?
Daha bir blok atıyorsun M4'te koşuyorsun ya.
Ben sabit olarak 2-0-2 atıyorum. Şey ikinci
Dolanma oğlum bacağımın altı.
<laughs> Bacağımın altına. Oha.
Tamir var 7.
İntikam.
İntikam.
O ne biçim bomba.
Zula kazandı.
Adam göremiyorum yahu.
Adamlardan birisi çamaşır rushlıyordu. Diğeri de bizim base merdiven koşuyordu.
Bombayı kur ve patlat.
Bilmeyeceğim zannetti herhalde.
Eğim yok ya, attığım mermi kafa
Aga be.
Yazık bunlara, yazık yazık.
gidiyor. Ne güzel oluyor ya.
Evet. Adam kimi vurursa vurdu adam bottur. Hadi bakalım.
<laughs> Tat adam rekor kırıyor.
Tam kafadan.
Bir dakika abi, ediyorum. Bas.
Bir kişi kaldı.
Ayşe abi getir abi.
Oğlum ne güzel çaldın lan.
Eyvallah.
Hayvan herif.
Amir yapmış.
<laughs>
Zula kazandı.
Evet.
Ulan Aykut.
Yiğit abinin kilini bir çektim önünden.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, çekin eline sağlık.
Bot öldü.
Gene 10'a 1 bir galibiyet. 7 dakikada rekabet nasıl atılır? 7 dakikada rank nasıl kasılır? Bugün bunun eğitimini vermiş olduk. Evet, videoyu izleyip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.